Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Gaziantep ili Araban ilçesi Hasanoğlu Mahallesi Muhtarı Hüseyin Kurt ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri ve sorunlar hakkında röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarlığınız hayırlı olsun Hüseyin Bey.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Kaç dönemdir muhtarsınız efendim?
Vallahi ilk dönem oldum muhtar.
Evet.
Bu dönem seçildim.
Karşınıza aday çıktı mı efendim? Eski muhtar da çıkmış mıydı?
Evet, çıktı. Çıktı, evet çıktı.
Evet. Kaç oy farkla muhtar seçildiniz?
Fark değil, bizimki bir tanesi 36 oy aldı. Diğeri de kura çektik. Denk geldi birbirimize.
36-36 oy mu aldınız?
Hayır, 56-56 aldık. Diğeri 3 kişiydik biz, evet.
56-56 aldınız. 3 kişi de mi 56 oy aldı?
2 kişi 56 aldı.
56 oy aldı.
Öbürü 36 oy aldı.
Evet. Kura çekildi.
Evet, kura çektik. Kura bana çıktı. İyi ki çıkmış çünkü niye? Ben elimden gelen hizmeti yapmaya çalışayım.
Evet.
Köyüm için uğraşayım. Ama yaptırırım yaptıramam orasını Allah bilir. Elimden geleni yapıyorum yani.
İnşallah işte biz de bizim ziyaretimiz de sizin için bir şans.
Evet. Evet.
Çünkü basın işte ne yapıyor? Halkın sorularını tüm dünyaya duyuruyor. Tek Türkiye değil yani.
Evet.
Gazetemiz Türkiye genelinde yayınlanıyor. Bu yapmış olduğumuz röportajı dünyanın arama motoruna atıyoruz. Bütün dünyadaki ve yaşayan vatandaşlarımız da bu röportajı izleme şansına sahip. Hem de yetkililer de izliyor.
Evet. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet muhtarım. Muhtarlık seçimlerinde halka vaatlerde bulundunuz mu? Beni muhtar seçerseniz mahallemizin, <coughs> işte köyümüz mahalleye dönüştü. Şu hizmetleri yaptırım dediniz mi efendim?
Valla bulundum. Evet, bulunduğum şeyler oldu.
Ne efendim bunlar?
Mesela köyümün kilit taşının komplesini yaptırmayı istedim ama bize o kadar gelmedi. Çünkü o kadar sans bize tanınmadı.
Kaç metrekare geldi efendim?
3000 metrekare istemiştim. Aslında benim 10.000 metrekare yerim var. Ama bana 2000 metrekare bir yer anca yapılabildi.
Evet.
İkincisi yollarım benim arazi yollarım vardı.
Çok bozuk yol. Evet.
Arazi yollarımın sağ olsun gene teşekkür ederim yani. Araban Belediye Başkanı biraz yardımcı oldu. Birazını yaptı ama birazını yapmadı. Yapmadığı için de biraz üzgünüm. Üzüldüm yani çünkü ben vaat ettim ama yapılmadı.
Evet. Arazi yolları için değil mi efendim?
Evet, bir yolumu yaptı. Ben teşekkür ettim yani yapmadı değil. Ama ikinci yoluma geldiği zaman duraklandı. Hizmet vermediler yani.
Evet. Arazi yollarına biz önem veriyoruz sayın izleyiciler. İşte buranın genel geçim kaynağı fıstıkçılık. Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur.
Vatandaşlarımız üretmiş olduğu ürünleri rahat bir şekilde pazarlaması için arazi yollarının mutlaka yapılması gerektiğini belirtiyoruz. Çünkü fıstığını yılda bir iki defa sürüyoruz. Doğru mu efendim?
Bir sefer, evet.
Bir defa mı sürüyorsunuz? Evet.
Evet, bir sefer.
Hasat zamanında vatandaşlarımız rahat bir şekilde hasata gitmeli. O nedenle de mutlaka arazi yolları yapılmalı. Diğer büyük şehirlerde görüyoruz hep arazi yollarını çok güzel yapan arkadaşlara rast geldim. Bunların içerisinde görmüş olduğum kadarıyla en güzelini Aziz Kocaoğlu, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız çok güzel arazi yollarını asfalt değerinde arazi yolları 25 santim ince malzeme, kum, mucur dökerek yani asfalttan daha kaliteli bir duruma getirmiş.
Evet.
Adana'da Hüseyin Sözlü arkadaşımız, Hatay'da Lütfü Savaş arkadaşımız. Burada da Fatma Şahin bazı yerlerde çalışma yaptırmış. Gerçi bunlar ilçe belediyeleri de yapıyor.
Evet.
Bazı yerlerde de büyükşehir belediyeleri yapıyor. İmkan ölçüsünde.
Evet.
Ama burada da biz bu arazi yollarına gereken önemi verilmesini istiyoruz. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet.
Aynen doğru. İkinci bir konumuz cem evimin üzerinde akma var. Akıtma yapıyor.
Evet.
Onu malzeme istedim büyük şehirden ama alamadım. Dilekçe verdim ve kendim gene görüştüm.
Evet.
Fakat bir cevap alamadım. Alamadığım için ona da çok üzgünüm. İkinci konum benim köy telefonum 8 aydan beri 9 aydan beri kapandı.
Evet. Trafo mu?
Köyün şey istedim kapandı yani telefon. Komple kapandı.
Evet, telefonu kapandı, evet.
Evet. Ev telefonları kapandı.
Evet.
Ben 6. ayın 5'inde gittim, müracaat yaptım. Türk Telekom Müdürlüğü'ne.
Evet.
Dilekçe de hatta benim yanımda fotokopisi.
Evet.
Fakat daha yapılmadı. Kaç kere müracaat yaptımsa yapmadılar. Bu yüzden köyüm, ha cep telefonlarımız var ama bizim yurt dışında insanlarımız var.
Görüntülü görüşüyorsunuz onlar değil mi?
Evet, yurt içinde insanlarımız var. Yani cep telefonundan görüşmek olmuyor. Ondan sonra bizim şeylerimiz var, sen söyle internetlerimiz var.
Evet.
Bundan biz çok mağdur duruma düştük yani. Yapılmadığı için çok üzgünüm yani.
Evet, Türk Telekom'un altyapıya önem vermesini istiyor sayın izleyiciler. Maalesef Türkiye'yi ben geziyorum araştırmacı gazeteci olarak. Telefon hatları, direkleri kırılmış, kopmuş, yatmış, kablolar kesilmiş birçok yerde görüyoruz. Yani şimdi birçok yerde de işte abone olmadığı için, yeterli sayı olmadığı için yapılmadığını belirtiyorlar. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet, biz ama mutlak işte burada yurt dışında ve Türkiye'nin diğer illerinde çalışan vatandaşlarımız var. Köyden gitmişler. Buradaki kalan akrabalarıyla görüntülü görüşüyorlar. Doğru mu efendim?
Evet.
İnternette işte devamlı cepten girmek olmuyor diyor.
Tabii tabii olmuyor, evet.
Mutlaka işte sınırlı oluyor cep telefonundakiler. Oradaki sınırsız. O nedenle de bu konuda çözüm bulmasını istiyoruz.
Bir de şunu söylüyorum.
Evet.
Sayın Belediye Başkanımızdan Fatma Şahin'den eğer tabii bunu izleyebilecekse bunu söyleyeceğim.
İzler efendim.
He. Sayın Fatma Şahin'imizden ben şunu istiyorum. Benim köyümde her köyde çocuk oyuncak parkı var ama benim köyümde yok.
Evet, onu ben size soracaktım. Teşekkür ediyorum. İşte görüyorsunuz muhtarım.
Ha ben evet ben çok müracaat yaptım. Bunun için de müracaat yaptım yani. Aha bugün geleceğiz, aha yarın geleceğiz. Yapılmadı.
Nüfus ne kadar efendim burada?
Nüfus 250-300'e yakın bir nüfusumuz var.
Kaç hane köy?
65 hane falan.
Mahalle pardon.
Evet.
Evet, 65 hane, 250 nüfus var.
He.
Biz daha önce ben diyordum ki şehirde yaşayan çocuğun ne hakkı varsa köydeki çocuğun aynı hakka sahip olduğunu belirtiyorduk.
Tabii tabii.
Ancak burası şimdi Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne ve Araban ilçesine bağlı bir mahalle oldu sayın izleyiciler tüm şehir yasasıyla. Buraya da merkez mahallelere hangi hizmetler yapılıyorsa mahalleye dönüşen köylere de aynı hizmetler yapılmalı diyoruz.
Tabii canım, tabii.
Çocuklar çocukluğunu yaşaması için mutlaka ben çocuk oyun gruplarının, çocuk parkının yapılmasını istiyorum. İnsanların, bireylerin oturup eğlenip sohbet edeceği park bahçelerin yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Bunlar gerekli bir hizmetler. Artı çöplerin toplanmasını istiyoruz. Çöp konteyneri verildi mi efendim?
Valla verilmedi.
Verilmedi, evet.
Verilmedi, evet.
Madem mahalle oldu, çöplerimiz neden toplanmıyor diyoruz buradan. İlçe belediye başkanına buradan da soruyoruz. Doğru mu efendim?
Evet.
Çöp konteyneri istediniz mi efendim?
Valla istese gelmesini isterim tabii. Ne istemeyeyim ki?
Evet, çöpler haftada bir en azından toplanmalı diyoruz.
Evet.
Evet muhtarım, bir de cemevinin çevre düzenlemesi yapılmamış. Doğru mu efendim?
Evet.
Koruması yok.
Evet, evet. Koruması yoktur. Ondan sonra demin de bahsetmiştim. Akıyor, akma yapıyor. Üzerine yaptıramadık.
Evet. Öncelikle bunun yapılmasını istiyoruz.
Evet. Evet.
İşte 4 Kasım 2015 tarihli sayımızda yayınladığımız cemevlerine ibadethane statüsü verilmesini istemiştik. Benim yorumumda yazmıştım bunu. Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu gazetemiz çıktıktan işte 15-20 gün sonra cemevlerine ibadethane statüsünün verileceğini, bu konunun da 6 ay içerisinde çözüleceği sözünü verdi biliyorsunuz.
Evet, evet.
Bundan dolayı da Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. İşte biz basın olarak halkın isteklerini, dileklerini gündeme getiriyoruz. Burada da karşılık bulduğumuz için çok teşekkür ediyorum Alevi vatandaşlarımızın adına. İnşallah dedelerimize de maaş bağlanacak. Bu konuda çözülecek. Türkiye'deki birlik ve beraberlik artacak diyoruz. Zaten yazımızda da bunu belirtmiştik.
Valla biz, evet, evet. Biz de onu istiyoruz. Birlik beraberlik devam etsin. Kardeşliğimiz devam etsin.
Evet.
Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Evet.
Biz başka yerden gelmemiştik yani. Ha başka vatandaşa nasıl hizmet oluyorsa bana da öyle hizmet olmasını istiyorum.
Evet. Biz hizmetin, evet.
Sayın büyüklerimizden.
Evet. Biz hizmetin partisi, dini, ırkı, rengi, mezhebi hangi siyasi partiye oy verirse versin, hizmet insan için yapılır diyoruz sayın izleyiciler.
Evet.
Burası da işte Türkiye Cumhuriyeti'nin toprakları. Burada da vatandaşlarımız yaşıyor. Her türlü istek ve ihtiyaçlarının devlet tarafından, yetkililer tarafından karşılanmasını istiyoruz. Bunlar istemek de en doğal hakkımız diyoruz.
Vallahi biz devlete bağlıyız.
Değil mi?
Biz devletin arasındayız. Yani şimdi kalkıp da bir şey demenin anlamı yok. Biz devlet neredeyse oradayız.
Evet. Evet.
Devlete bağlıyız.
Evet muhtarım.
Devlet büyüklerinden teşekkür ederim. Sayın Fatma Şahin'den ve Sayın İlçe Belediye Başkanı'ndan çok teşekkür ederim. Bize biraz yardımcı olsunlar. Yardımlarını bekliyorum.
Evet. Başka sorun var mı muhtarım?
Başka şu anda sorum yok.
Evet. Yengeye söz hakkı verelim bir.
Bu sorularım bu kadar. Vallahi bilmiyorum artık neye konuşacağım.
Evet. Yengeye de bir söz hakkı verelim. Bize çay ikram edecek.
Aha. Afiyet olsun.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Güler yüzlü bir
Telefonlarımız yapılsın. 11 aydır telefonlarımız yok.
evet,
Yazık köyümüze.
Herkes bize değil telefonumuz yok, bizden fatura parası kesiyorlar diye. Kesmesinler. Ya yapsınlar ya parasını kesmesinler.
Ya faturalarınıza devam ediyor değil mi efendim?
Aha.
Çoğunu devam ediyor, evet.
Hakkınız.
Birkaç
Evet sayın bak en
Devam ediyor.
kişi onu devam ediyor.
önemli konu bu.
Aha.
Evet işte görüyorsunuz.
Evet.
Köyümüze hizmet etseler çok iyi olur.
Yenge iyi ki de söz hakkı vermişiz.
Evet, evet. Biraz daha halen ödüyoruz.
Kendilerden
Evet,
8-10 aydan
bekleyecek.
isim neydi
beri
Ne yapak?
yengeciğim?
Yıldız.
Yıldız.
Yıldız Hanım, evet.
Heh.
Muhtarımızın eşi sayın izleyiciler. Telefon hatları kesik olmasına rağmen faturaları ödediklerini belirtiyorlar.
Evet. Hı hı.
Buradan Türk Telekom Genel Müdürlüğü'ne sesleniyoruz. Gaziantep Bölge Müdürlüğü'ne sesleniyoruz.
Köyümüze hizmet ederseler çok teşekkür ederim kendilerine.
Hasanoğlu Mahallesi'nin telefon hatlarının bakım ve onarımlarının yapılarak arızanın giderilmesini istiyoruz.
Evet.
Başka ekleyeceğiniz bir konu var mı?
Başka ne diyek ki?
Başka ne diye? Hizmetler yapılsın diyoruz değil mi efendim?
Aha, hizmetler yapılsın.
Evet. Evet sayın izleyiciler, işte biz basın olarak üstümüze düşen görevi yapıyoruz. Birçok konuda da başarı elde ettik. Yetkililere de teşekkür ediyoruz. Bugün de halkın sorunlarını Gaziantep ili Araban ilçesi Hasanoğlu Mahallesi Muhtarı Hüseyin Kurt ile kamuoyuna duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür